Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün Volkswagen Arca Bursa bayisindeyiz. Gelin yeni Volkswagen Tiguan'ı beraberce inceleyelim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Şu anda karşımda yeni kasa Volkswagen Tiguan'ı görüyorsunuz. Öncelikle videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Tabii karşıdan gelen güneş ışığından dolayı karanlık çıkıyor maalesef. Ben aracın tasarımını ve heybetini çok beğendim. Şöyle şu tarafa geçtiğimiz zaman da gördüğünüz üzere yeni kasa Tiguan gerçekten çok güzel olmuş. Ön tasarımını ve tampon tasarımını çok beğendim. Şöyle aracın detaylarından bahsetmeden önce sizlere biraz fiyatından bahsetmek istiyorum. Bu sol tarafımızda gördüğünüz araç 1.5 TSI, eTSI ve 150 PS olarak geliyor. Biliyorsunuz yarı hibrit denilebilecek bir araç bu. Şöyle yan tasarımına geçtiğimiz zaman da uzun ve heybetli bir yapısı var. Buraya da Volkswagen yazısını koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Egea'lardaki 100. yıl hesabı yapmışlar. Egea'dan özenmişler. Bunu da beğendim. Şöyle yan tasarımına geçtiğimiz zaman da şöyle jantları da gayet güzel olmuş Life paketine göre. Burada da park sensörümüz var. Gördüğünüz üzere arka tasarımı da gayet güzel olmuş arkadaşlar. Biraz heyecanlı ve hızlı anlatıyorum. Söylediğim şeyler birbirine girmiş olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Şu an çok kalabalık ve kalabalık bir şekilde aracı anlatmaya çalışıyorum. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Aracın farlarının, arka farının aynı TOGG gibi yapmışlar. Yani bunu da TOGG'dan özenmişler. Bunu şu Volkswagen yazısını 100. yıldan Egea'dan almışlar. Bunu da Almanlar TOGG'dan almış. Yani baş arkası benzer. Şu bagaj hacmini açtığımız zaman da gayet büyük bir geniş bir bagaj hacmi var. Buradan da koltukları yatabileceğimiz bir ufak bir düğmemiz var arkadaşlar. Bunların dolu paketlerinde, büyük paketlerinde hem sol tarafta fiş ve çakmaklık geliyor. Ama Life paketinde sağ tarafımıza çakmaklık koymuşlar. Şöyle bagajın altını açtığımız zaman da ufak bir istetmesi var arkadaşlar. En azından buraya Volkswagen istetme koymuş, tamir kiti koymamış. Gerçekten bu da önemli detaylardan bir tanesi. Dolu paketlerinde elektrikli gelen bagaj, Life paketinde elektriksiz geliyor. Çat diye buradan bu şekilde kapatabilirsiniz. Bu Tiguan yazısının ortada olması yeni Passat'larda zaten biliyorsunuz çok daha güzel ve şık durduğunu söyleyebilirim. Burada da keza aynı şekilde ETSI diye bir belirtmemiz var. Şöyle arka alt yaşam kalitesine bakmam gerekirse şöyle sağda ve solda bağımsız süspansiyonları var arkadaşlar. Yavaştan şöyle dış tasarımdan iç tasarımına geçmek istersen burada da yine benzin bir kapağı var. Biraz çok heyecanlı anlatıyorum. Söylediğim şeyler birbirine giriyor. Aracın dış tasarımını beğendim. Şimdi ben bu arabayı alırım. Hemen 3 numara yanlar. Önlerde 05 cam filmi çekerim. Gerçekten bu arabaya binerim. Burada da yine park sensörü var arkadaşlar. Yani gayet arabanın duruşu ve büyüklüğü gerçekten güzel olmuş. Yani Tucson'dan falan güzel duruyor araba. Söyleyeyim. Tucson'dan büyük olduğunu söyleyebilirim. Nissan Qashqai'dan da büyük duruyor. Böyle nasıl diyeyim sana, şu arka tasarımı Bombeli geliyor bak. Şu an geldiğiniz gibi bak aynı benim kamera şurası bombeli geldiği için biraz daha kalıplı duruyor. Hani şu arka tasarımını gayet güzel yapmışlar. Şuradan yandan bakıldığı zaman da çok daha şık, çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Tavan barlarımız da var. Köpek balığı antenimiz var arkadaşlar. Hemen bunları piyano bilek yapacağım. Hemen 3'leri çekeceğim buna. Siyah ayna kapağı. Öne cam filmi. Amerikan'ı koyacağım, bineceğim. Ama bunlarda da sis farı yok mesela. Bak sis farı olmaması garip geldi mesela. Böyle bir arabada sis farı olmasını isterdim yani. Dollarında var. Tamam, işe yaramıyor belki ama burada da bir sis farı yerine havalandırma koymuşlar. Büyük ihtimalle bu da aktif olacağını söyleyebilirim. Burada delikler var. Belki frenleri ısıtacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada lastik olarak Ventus S1 Evo 2 SUV lastiği konulmuş. Kontrol teknolojisi diyor. Jantın bence tasarımda gayet güzel, şık durduğunu söyleyebilirim. Biraz da motorunu göstereyim size arkadaşlar. Vallahi heyecanlı konuşuyorum. Kusura bakmayın. Şöyle motorunu da açayım. Sonra içine beraberce girelim. Amortisörlü bir kaputumuz var arkadaşlar. Bu da Tiguan'a ve Volkswagen'e yakışacak bir hareket. En azından premium bir arabada bindiğinizi hissedebilir. Premium değil, bu C segmenti SUV diye geçiyor ama en azından amortisörlü kaputun olması bile gayet güzel. Sonuçta 2 milyon 2 milyon 100 lira bir para veriyorsunuz. 1.5 TSI yarı elektrikli, kalkışlarda elektriği çalıştırmasa da gazdan az çektiğiniz zaman elektriği motoruyla normal motorunu kapatıyor. Onun için de siz daha az yakıt tüketimi elde etmiş oluyorsunuz. Bence ben bu teknolojiyi Volkswagen'de seviyorum. Yavaştan şöyle içine geçelim. Malzeme kalitesinden ve iç tasarımından sizlere bahsedeyim. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. İçine bindiğimiz zaman arkadaşlar önce bir nefes alayım. Şimdi çok konuştum. 4 dakikadır konuşuyorum. Söylediğim şeyler birbirine girdi. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi aracın içine bindiğiniz zaman gerçekten yalıtım olduğunu hissedebiliyorsunuz. Yalıtım demişken yani bindiğiniz zaman biraz daha sessiz bir şekilde konuşuyorsunuz. Dışarıdaki seslerden azaldığını duyabiliyorsunuz. Kapıyı açıp kapattığınız zaman. Kapattığınız zaman yalıtım olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ekstra olarak ilk bindiğiniz zaman hissettiğiniz gibi malzeme kalitesinin gayet güzel olduğu. Malzeme kalitesi demişken ben sol taraftan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle şu kapı kollarında bak şu yumuşak, yumuş yumuş bir tuttuğunuz yerlerde yumuş yumuş bir malzeme kalitesi var. Keza şurada da burada da bir plastik ama tuttuğunuz zaman gerçekten yumuşaksı bir dokunuşu var. Burada da keza aynı şekilde dikişli, beyaz dikişli bir derilerimiz var. Belki suni deridir bu ama burada da yumuşak bir şeylerimiz var. Malzeme kalitemiz var. Burada da çok yumuşak olmasa da, hani bunun kadar yumuşak olmasa da burada da yumuşak malzemelerimiz var. Keza burada kapı kollarını gerçekten güzel yapmışlar. Ben bunu beğendim. En azından böyle burada bitmiyor ve bu şekilde rahat bir şekilde inip binebiliyorsunuz. Yani mesela bazı araçlarda bindiğim zaman bu Cam kumandaları. Bazen şurada oluyor bazı arabalarda. Egea'da mesela. Biniyorum burada camı açacağım, arka camı açıyor. Mesela burada biraz yakın olması gayet güzel olmuş. Tutma kolusu olarak gayet güzel olmuş. Kapı açma kolu olarak en azından çok daha ileri gitmemiş, çok daha geri gelmemiş, biraz daha ergonomik olmuş arkadaşlar. Ben bu kapı malzemesini, aracın iç malzemesini çok beğendim. Kesinlikle koltuklarını, orta yaşam kalitesini falan gayet güzel olmuş. Şimdi kapıdan bahsetmişken biraz torpidodan bahsetmek istiyorum. Torpidoda yumuşak yumuşak malzemeler var. Kesinlikle dokunduğunuz zaman aracın gerçekten kaliteli olduğunu hissedebiliyorsunuz. Buradan benekli benekli siyah piyano bilekler var. Bu da gayet görüntü sağlamış. Yani gayet güzel olmuş. En azından ekrana bir bütünlük sağlamış. Karşıda elektronik bir hayalet göstergemiz var. Sağ tarafta da kocaman bir tablet ekranımız var. Bence günümüz şartlarına göre bu tablet ekranının boyutu bence yaşam kalitesinde güzel olduğunu söyleyebilirim. Ben beğendim yani. Bu çok büyük değil, çok küçük de değil. En azından bütün işlerinizi buradan halledebilirsiniz. Ekstra olarak Volkswagen zaten burada klima kumandalarına yer vermiş. Rahatlıkla dokunmatik bir ekranla buradan rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Artık zaten günümüz teknolojisinde tamamen tablet ekrana klima olsun, müzik olsun, Apple CarPlay olsun tamamen aktarılıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık, bu yeni gelişen teknolojiden dolayı bunlara alışmak zorundayız. En azından artık o tuş kalabalığından uzaklaşmış oluyoruz. Dediğim gibi malzeme kalitesi gayet güzel. Burada farlarımızı açıp kapayacağımız bir düğmemiz var. Bu da düğmeli bildiğim kadarıyla. Dokunmatik. Yani dokunmatik hissiyatı görmedim. Acaba dokunmatik de bir noktada mı düğme var? Şimdi buraya basıyorum. Bir düğme var gibi sanki burada. Heh. Park lambası, far kapalı. Ha, auto. Park lambası açık. Ha, farklı farklı komutları en azından ben de burada görmüş oluyorum. Burada güzel bir lambalarımı açıp kapayacağımız düğme var. Volkswagen zaten biliyorsunuz vites kollarını artık bu eski silecek kolu dediğimiz yerlere almış durumda. Buradan D, buradan R, buradan da yukarı doğru çekerek sporta ve parka alıyorsunuz. Bence gayet güzel olmuş. En azından buradaki kalabalıktan kurtulmuş olduğunu söyleyebilirim. Zaten ilerleyen dönemlerde bütün Mercedesler gibi herkes buraya geçiyor. Buradaki kalabalıktan kurtulmuş oluyor. Yani gayet güzel olmuş. Burada artı eksi vitesleri düşürtüp kaldırabileceğimiz, yani viteslerle alakalı gördüğünüz gibi burada off düğmesi var. Off neyin off'u acaba bak. Burada artı eksi var. Burada artı var. Bunu da bilmiyorum. Direksiyonu gayet güzel. Silecek kollarımız buraya gelmiş. Aynı keza Mercedes'teki gibi. Yani Volkswagen'de Volkswagen yazılarını Egea'dan almış. Bu silecek kollarını, vites kollarını Mercedes'ten almış. Arka stopları TOGG'dan almış. Yani Volkswagen olmuyor böyle. <laughs> Her neyse ben benzetme örnek veriyorum tabii de. En azından kendi bir farklı tasarımı var Volkswagen'in. Volkswagen'e binen adam gerçekten Volkswagen kalitesini anlayabilir arkadaşlar. Yani şimdi ben de bir Volkswagen Jetta kullanıcısıyım. 2017 model Jetta'm var. Yani araba kaliteli. Gerçekten hani segmentlerine göre işte bu mesela Tiguan neyle karşılaştıralım? Tucson'a göre, Kia Sportage'e göre, Nissan Qashqai'ye göre baktığınız zaman, bindiğiniz zaman aracın gerçekten kaliteli olduğunu hissedebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz. Yani bu segmentte tabii ki her markanın kendine özgü farklı farklı artıları ve eksileri olmasına rağmen Tiguan'ın hem malzeme kalitesi hem yakıt tüketimi ve hibritten kaynaklı artı da olacağını şahsen düşünüyorum. Tabii sizin yorumlarınız neler arkadaşlar? Mutlaka yorum kısmında da bahsetmeyi unutmayın. Aracın tasarımı güzel. Burada orta konsolda iki tane menfezimiz var. Klima menfezimiz var. Burada dörtlüyü açabilip kapatabileceğimiz bir düğmemiz var. Burada Şurada ne yaptıklarını anlayamadım. Burada şimdi iki tane gözümüz var. Buraya ıvır zıvırlarınızı atabilirsiniz. İki tane Type-C girişlerimiz var arkadaşlar. USB Type-C bunlar. Böyle şeyle. Yeni iPhone 15'lerdeki gibi. Burayı böyle açıp indirebiliyorsunuz. Çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle çıkmıyor diye biliyorum ama en azından şuradaki yani olmamış olsaydı daha da güzel olacağını düşünüyorum. Tabii sizin yorumunuz da benim için çok önemli. Burayı belki de mecburiyetten yapmış olabilirler ama biraz daha boş olsaydı, biraz daha elim böyle şey olsaydı olabilirdi. Buraya geldiğimiz zaman burada yine bir start stop düğmemiz, elektronik park frenimiz ve burada ekranla alakalı joysticklerimiz var arkadaşlar. Bu da gayet güzel olmuş. Burada güzel bir alan yapmışlar. Tabii biraz daha ergonomik bir şekilde kullanılabilir miydi? Evet, kullanılabilirdi ama arka taraftan bence bunu feragat etmiş. Burada gördüğünüz gibi bardaklığımız var. Bu bardaklığımız da büyük ihtimalle çıkıyor. Dur bakayım, koparmayalım şimdi de. Ha, şöyle çıkıyor. Deseniz arkadaşlar ona bastırarak çıkıyor diye. Bak buraya anahtarınızı koyabileceksiniz. Burada bayağı büyük bir şey var. Hiç istemiyorsunuz arkadaşlar ona bastırarak çekin diye. Ben de buradan çıkarmaya çalışıyorum. Bak buradan basacaksın çekeceksin abi. Adam yapmış yani. Volkswagen'in de böyle şeylerini beğeniyorum. Burada da güzel bir büyük bir eşya gözümüz var. Burada bardaklığımız var. Burada rahat bir şekilde koyalım. En azından kahve bardaklarınızı ve soğuk içeceklerinizi buraya koyabilirsiniz. Burada da yukarı aşağı ayarlanabilir, ileri geri ayarlanabilir bir kol dayamamız var. Zaten Volkswagen'lerin vazgeçilmezi kol dayama. Hem ileri geri hem aşağı yukarı ayarlanabiliyor. Gerçekten çok güzel verilmiş bir nimet. Çok önemli bir detay arkadaşlar. Bu arada kapı işlerinden bahsederken kapı malzemelerinden bahsetmeyi unuttum. İçinden yani gördüğünüz gibi adamlar bunun içini halı kaplamış. Mutlaka bunlara dikkat edecek insanlar vardı. Bak şurasında yok. Şurasında yok ama karşı tarafında kesinlikle halı kaplama var. Bak bizim bu Jetta'da var mı ya bu? Hatırlamıyorum da Jetta'da da var galiba bunlardan halı kaplama. Ya şu Volkswagen'in şu detayı çok önemli. En azından anahtarını atsan falan filan. Yani aracın içine bindiği zaman premium hissettirebiliyor sizlere. Şöyle baktığınız zaman yine benekli bir detayı var. Bu da gayet güzel olmuş. Belki bir ambiyans falan koyulmuş olsaydı güzel olabilirdi. Şimdi anahtarı yok, basamıyorum. Belki de ambiyans vardır buralarda, bilmiyorum. Ama dolu paketlerinde ambiyans olduğunu düşünüyorum. Torpidoya geldiğimiz zaman da ahım şahım büyük bir torpidosu yok. Ufak bir torpidosu var. Yani kocaman su bir araba alıyoruz. Torpidosunun ufak olması biraz beni şaşırtıyor yani. Ama en azından sağ ve sol kapılardaki eşya gözleri, orta konsoldaki eşya gözleri bu aracın bence eşya gözleri bakımından problem yaşamayacağınızı gösterebilir. Şöyle yukarı doğru geldiğimiz zaman da arkadaşlar burada bir iki tane buraya gözlüklük var. Gözlüklük koyma alanımız var. Burada karartmalı dikiz aynamız. Burada da keza farları, iç aydınlatmaları açıp kapayabileceğimiz dokunmatik bir iç aydınlatma düğmelerimiz var. Bence siyah olmuş, güzel olmuş arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman da yine lambalı, makyajlı bir aynamız var. Bunlar da böyle Renault'lardaki gibi, Megane'lardaki gibi sert değil, çok yumuşak. Trim sesi geliyor. Olabilir böyle şeyler ufak tefek. Hemen oraya bir WD-40 sıkarsın. Problem olmaz. Yani ufak tefek şeylere takılmanın bir anlamı yok. Koltuklar da gayet güzel olmuş. Koltuklarımı ben beğendim. Hem kumaşı hem yan yarı deri olması. Burada da aşağı indirip kaldırabileceğimiz Düğmesi var. Yani en azından sportif bir koltukları var. Sportif olduğunu söyleyebilirim. Şöyle baktığınız zaman da gayet şık olduğunu söyleyebilirim. Yani ben koltukları beğendim. Ama şu var. Birazdan arkaya gideceğim. Arkaya gittiğimde de bahsedeceğim. Yani şaft tüneli abi olmaması gerekiyor. Yani Volkswagen'lerin bu kronik hastalığı zaten. Yani kronik hastalık derken yani başka markalar şaft tünelinden feragat edebilirken neden Volkswagen edemiyor? Ben bir soru işareti yaşıyorum. Çünkü Volkswagen Polo'sunda da böyle, Volkswagen'in hepsinde böyle bu şekilde. Bence buna bir dikkat edilmesi gereken bir husus. Şimdi koltuk bana göre ayarlı arkadaşlar. Şöyle arka tarafıma geçtiğim zaman şu kapı sesi tok. Tabii büyük bir araba biraz zor kapanıyor. Biraz hava şeyinden dolayı bak. Kaliteli olduğunu hissedebiliyor. Abi Volkswagen'in kapı sesi zaten apayrı. Şu arka tasarıma bindiğimiz zaman da Bismillahirrahmanirrahim. Biraz ben geride kullanıyorum. 1.87 1.88 boyum var arkadaşlar. Hani ondan dolayı biraz boyum büyük. Maşallah yazın yorumlara. Bir kol dayamamız var. Buraya kol dayamamızı açtığımız zaman burada da oo bak bunlar güzel olmuş bak. Bu güzel olmuş. Bunu beğendim. En güzeli yani burada bardaklarınızı koyabiliyorsunuz ve çok kapatabiliyorsunuz. Buradan da kapattınız. Hop yukarı çektiniz. Ergonomi bakımından, kullanılışlılık bakımından gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada da beyaz bir aydınlatmamız var. Önde de beyaz bir aydınlatmamız var. Gayet güzel olmuş ama şaft tüneli dediğim gibi biraz daha küçük olmuş olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Burada çift bölgeli klimamız var bildiğim kadarıyla. Veya live pakette yok. Bu sadece gösteriyor olabilir. Mutlaka bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Arkada bir soğutma ve ısıtma kalorifer menfezimiz var. Gayet güzel. Burada bir eşya koyma gözümüz var. Buralarda telefon koyma yerlerine yer yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Ufak tefek detaylar konularak araca şıklık katılmış. Malzeme kalitesine gelirsem de arkada önlerdeki gibi malzeme kalitesi yok. Buradaki sert malzemeler. Burada yine biraz daha sert yumuşak. Burada da yine keza aynı şekilde önlerdekiyle aynı bir malzeme kalitesi var. Arka eşya koyma gözümüze baktığımız zaman da kesinlikle sizlere şöyle söyleyebilirim. Gördüğünüz üzere halı kaplamamız var arkadaşlar. Arka tasarımda da buraya halı kaplamışlar. O da güzel bir detay. Buraya keza bozuk paralarınızı veya su şişelerinizi koyabilirsiniz. En azından buraya sıkıştırabilirsiniz. Bence güzel bir detay olmuş bu da. Arkadaşlar koltuklar ileri ve geri bir. Bak bu ileri geri oynanabiliyor. Bak bu da önemli detay. Bunu çok merak eden insanlar var. Keza bu da aynı şekilde ileri geri hareket ettirilebiliyor. Yatabiliyor arkadaşlar bu. Kesinlikle onu da söyleyebilirim. Yatma konusunda da yatabiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar araç güzel. Aracı ben beğendim. Aracın fiyatına göre alınabilecek araçlardan bir tanesi. Bu arada çok kalabalık burası. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugün de sizlere Tiguan anlattım. Biraz heyecanlı oldu. Biraz söylediğim şeyler birbirine girdi ama kusura bakmayın. Aracı ben beğendim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Söylemeyi unuttuğum bazı şeyler olmuş olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu da Volkswagen Tiguan'ın R-Line paketi. Gördüğünüz üzere bu da gayet güzel. Bu da rengi de bayağı bir simli. Çarpışma önleyici sistem, şerit takipler falan var. Jantlar falan güzel. Koltukları tamamen değişiyor. Ekran falan aynı. Orta konsol piyano bilek falan geliyor. Genel olarak aynı arkadaşlar. Tabii de ama işte malzeme kalitesi, koltuklar, jantlar, işte far, led farlar, ön arka tamponlar işi tamamen değiştiriyor. Bu da gayet güzel.
Güzel arkadaşlar. Volkswagen Tiguan'ı beğendim.